Heyecanlandım. Nasıl
Şimdi Mülk Suresini Sude Nur'dan dinleyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ma tera fi halqir rahmani min tefavut. Ferci'il basara. Ve lekad zeyyena s-semâ'ed dünya bimesabiha ve cealnaha ve lillezîne keferû bi rabbihim azâbu cehennem ve bi'sel masir.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا.
Kolunu dirsekleriyle birlikte yıkayarak. Camiye geldi diyor. Başka bir hiçbir şeyle uğraşmıyor diyor. Melekler ona dua
Ramazan ayının habercisi olan mübarek Berat gecesini idrak edeceğiz. Aziz müminler, Berat gecesi akıp giden ömrümüzün muhasebesini yapmayı, sonsuz ikramlarına nail olacaklarını bizlere haber verir. Nitekim tövbe günahta ısrar etmemektir. Allah'ın rahmetinden asla ümidimizi kesmeyelim.
Bülbül Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. Ailem işitme engelli. İşitme engelli olduklarından dolayı ben bunu küçük yaşta ailemden dolayı öğrendim. Şu ana kadar da gerçekleştiriyorum. Onların eli ayağı gibiyim. Her işlerinde onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. dört beş yaşlarımda mecbur kaldığım için öğreniyor insan. Yani nasıl öğrendiğini de bilmiyorsun. Hani bir hatıran olur, anın olur, öyle değil. Mecbur kaldığım için öğrendim. Şu an mutluyum. Küçük yaşta akranlarım oyun oynarken ben insanlarla iletişim kurmayı öğrendim. Bu bana bayağı şeyler kattı. Annemle, evet, babamla iletişim kurmayı nasıl öğrendim? Küçük kelimelerle başladık. Sonra daha büyüdü, cümle kurmaya başladım. Sonra insanların karşısına çıkmaya başladım. Kursa katıldım. Ömer Çaycı hocamın açtığı kursa katıldım. Onun sayesinde verilen cuma hutbelerini işaret diline çeviriyorum. Yani tek ailemin değil, bütün bireylerin, işitme engelli bireylerin sesi kulağı olmak istiyorum. İşaret dili öğretmeni veya tercüman olmak istiyorum ama büyük bir ihtimal öğretmen olacağım. Yine çocuklara eğitim vermek istiyorum. Tercümanlığı da ek iş olarak düşünüyorum. Ek iş olursa çok iyi olur çünkü Genel bir sorunumuz var. E, kamu kurumlarında olsun mesela hastaneye falan giderken bir tercüman bulamıyoruz. İşitme engelliler iletişim konusunda çok sıkıntılar yaşıyor. E, onlara yardımcı olmak istiyorum.
Sude kızımızı tebrik ediyorum. Benim ailesine Sude'yi yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum. Ona emek veren, bu özgüveni aşılayan yönetici ve öğretmenlerine de teşekkür ediyorum. Sude artık yavaş yavaş kendi içinden dışa, dışa açılmaya, topluma hizmet etmeye başlamış. Sude doğru bir yolda.
O konuyu
Mesela.